Seherle yollara dökülen karıncalar, azık toplayıp yuvalarına döndüler. Çobanlar yataklara vurdular sürülerini. El ayak çekildi yollardan. Evler ışıklarını söndürdüler. Sokaklar öyle tenha ki kolla beni. Bu gece görebileceğimi düşündüm seni. Ustura ağzındaki uykumu ikiye böldüm. Ayak seslerimi toprağa içire içire sessizce kapına geldim. Bir sarmaşık gibi duvara tutuna tutuna pencereden içeri girmek isterdim. Bu fırsat her zaman ele geçmez. Meyveli dalını salla beni.